Evet, ihalemize hoş geldiniz. Karşıyaka Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu e, belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere toplam iki yüz yetmiş beş takvim günü süreyle şoförsüz araç kiralama hizmet alım işi. Şimdi e, dört firma zarf vermiş. Bunların zarf kontrolünü yapıyoruz öncelikle. Bir numara bayrak. Tamam. Evet, bir numaralı isteklinin zarfını açıyorum. Bayraklı Kurumsal İnşaat Araç Kiralama Personel His nokta Santiç A Ş. Bayraklı Kurumsal İnş Araç Kiralama Per His Santiç A Ş. Şimdi zarfı açıyorum. Evet, birim fiyat teklif mektubu uygun. Eki var. İmza beyannamesi var. İş bitirme belgesi var. Bilanço bilgileri tablosu var. Geçici teminat mektubu. Hı hı.
Nasıl? Tamam. Uygun.
Hı hı. Geçici teminat mektubu uygun. Ek iki teknik bilgi formu var. Ne de, defteri koymuş değil mi? Ortaklar pay defteri. Tamam, şirket ortaklar pay defteri koymuş. Var. Banka referans mektubu.
Banka referans mektubu var.
Ha, tamam. Tamam. Başka kaldı mı şey? Tamam, ortak girişim değil abi, o çizebilirsin. Tamam, vekilini de çizebilirsin.
Başkan bir de cümle okursak,
Efendim?
ek cümle okursak teklif.
Şimdi katılımcılardan şunu rica edeceğim. Bizim bir akış sıramız var. Yaklaşık maliyetlerini de okuyacağız. Ondan sonra e, teklifleri geçeceğiz arkadaşlar. Atladığımız belge olursa uyarabilirsiniz. Tamam. Şimdi iki numaralı şey e, Doğukan Turizm. Bunu açıyorum. Doğukan Turizm. Buradan okuyayım. Yazdın mı sen abi? Doğukan Turizm Taş Tekstil Reklam Temizlik San Ticaret Limited Şirketi. Bu dosyaların hepsini çıkaracağım. İmza beyannamesi var. Arkasında başka belge yok. İmza sürküleri var. İş bitirme belgesi var. Hı hı. İşlemi, işlemi.
Benim var.
Aha. Ticaret Sicil Gazetesi ne koymuş? Ulaştırma Bakanlığı'ndan yetki belgesi konmuş. Ek iki teknik bilgi formu var. Kurumlar vergisi beyannamesi.
Şöyle. Kaç senesinde bu?
Kaç senesinin? Yıllık iki bin yirmi diyor.
Hmm. Şöyle.
Tam iki bin yirmiyi koymuş.
Evet, onu koyabiliyorum.
Banka referans mektubu var. Tamam, bizim işe ait. Geçici kefalet senedi koymuş.
Tamam. Oldu.
<clears throat> Bakalım şeyine, uygunluğuna.
Tabii. Kurtarıyor ya.
Kurtarıyor. Tamam. Geçici teminat kefalet senedi uygun. Kefalet senedi koymuş. Birim fiyat teklif mektubunun uygunluğuna bakalım. altı yüz seksen, iki yüz elli. Uygun. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Teklif cetvel eki var. Bu dosya indirime dair formu koymuş. Tamam.
Bilançosu.
Bilanço.
Orada var bilançosu.
Şu, şu bir önceki şeyde var.
Ha, bilanço da evet.
Bak abi. Bir gösterelim. Tamam. Şey, üyeye gösterelim de. Şu abi.
Gelir tablosu var, bilançosu var.
Hı hı. Tamam.
Tamam.
Şu an ayrıntı bilanço tablosu yok herhalde. Kiraların göstereyim ya da.
O fark etmez bilançoyu koyduktan sonra. Biz de hesaplarız onu. Bilançosunu koyduktan sonra problem değil yani.
Şu an
Koyabilir onu da. Koymasa da bilanço olduktan sonra ona biz çıkartırız. Ona sıkıntı yok.
tamam. Bu tamam abi. Doğukan'ı geçiyorum. Şöyle koyalım da sonra karışmasın. Üçüncü firma Konak Kurumsal Personel Hizmetleri San ve Tic A Ş. Konak Kurumsal Personel Hizmetleri San ve Tic A Ş. Zarfı aç. Zaten açmıştık bunu ya. Değil mi? Nasıl olmuş? Niye bir daha kapanmış? Şimdi şunu ayrı koyalım da karışmasın. Tamam mı abi? İş bitirme belgesi var. Geçici teminat mektubunu kontrol ediyoruz. Tek sayfa mı? Birim fiyat teklif mektubuna bakalım.
Kurtarıyor ya. Sıkıntı yok. Kurtarıyor, sıkıntı yok.
Tamam. Uygun. Geçici teminat mektubu uygun. Banka referans mektup mektubu koyulmuş. Bilanço bilgileri tablosu var. Tamam değil mi?
Teklif mektubunun ekine baktınız mı?
Bir saniye geleceğiz abi. En sona koyulmuş. Farklı sıralarda koyuyor herkes. İmza beyannamesi var. Teknik bilgi formu ek iki var. Evet. Birim fiyat teklif mektubunun uygunluğuna bakıyoruz. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Eki var. Tamam, başka bir şey yok bunda.
Geçici teminatı var mı?
Baktık abi, uygun dedim ben ona.
Öyle.
Hı hı. Var mı başka bir şey?
Yok şu an. Ortak.
Tamam. Son zarfımız N H T Turizm, Seyahat, Turizm, Taş, Nak, San ve Ticaret Limited Şirketi. N H T Seyahat, Turizm, Taş, Nak, San ve Ticaret Limited Şirketi. Şöyle koyayım. İmza sürküleri var. İmza beyannamesi var. Sicil gazetesini koymuş. Birim fiyat teklif mektubu uygunluğuna bakıyoruz. Birim fiyat teklif mektubu uygun. Eki var. Geçici teminat mektubunun uygunluğuna bakıyoruz. Uygun. Banka referans mektubu var. Bilanço bilgileri tablosu var. Ortaklık bilgileri yönetim görevlileri koymuşlar. Ek iki teknik bilgi formu var. <clears throat> Bir de Ulaştırma Bakanlığı'ndan yetki belgelerini koymuşlar. B iki K bir. İş bitirme belgesi var.
Şimdi sırayla teklif mektubunu okuyacağız. Öncelikle yaklaşık maliyetimizi açıklayalım. Şey, kim ona da?
Maaşı.
Tamam, biliyorum, biliyorum. Tamam.
Pozitif var efendim.
Hı. Tamam, ha, post koymuş musunuz? Tamam. Teşekkür ederim. Evet, işin yaklaşık maliyeti yazabiliyor muyuz? İşin yaklaşık maliyeti üç milyon üç yüz dokuz bin altmış dokuz lira elli kuruş. üç milyon üç yüz dokuz bin altmış dokuz lira elli kuruş. Evet, şimdi sırasıyla teklifleri okuyorum. Evet. İlk firmamız <coughs> Bayraklı Kurumsal İnşaat Araç Kiralama Perhis Santiç A Ş. Bayraklı Kurumsal İnşaat Araç Kiralama Perhis Santiç A Ş. iki milyon sekiz yüz otuz sekiz bin. iki milyon sekiz yüz otuz sekiz bin. Tamam. İkinci firmamız Doğukan Turizm. Taş Tex Rek Tem Santiç L T T Ç T. Arkalarda kalmış. Tamam, tamam. Tamam mıyız? Doğukan Turizm. Konak Kurumsal Personel Hizmetleri Saf ve Ticaret A Ş. Konak Kurumsal Personel Hizmetleri Saf ve Ticaret A Ş. üç milyon iki yüz doksan sekiz bin yetmiş beş Türk Lirası. üç milyon iki yüz doksan sekiz bin yetmiş beş Türk Lirası.
Tamam. Son firmamız N H T Seyahat Turizm Taşnak San ve Ticaret Limited Şirketi. N H T Seyahat Turizm Taşnak San ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi okuyorum. iki milyon dokuz yüz doksan sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş Türk Lirası. iki milyon dokuz yüz doksan sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş Türk Lirası. Evet, birinci oturum sona ermiştir. Teşekkür ederiz.